Simcey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ceyhun. Bugün bana söylediğiniz challenge'ları yapacağım. Tabii hepsi benim için çok basit. Evet, ben sosyal medya hesaplarımdan SimceyYapamaz hashtag ile bize challenge'larınızı yazın dedim ve bir sürü kişi yazdı. Ben de aralarından böyle birkaç tanesini seçtim. Bugün sizlerle beraber o tarz böyle challenge tarzında bir şeyler yapacağız. Siz de eğer yapmamı istediğiniz challenge'ları söylemek isterseniz de Instagram hesabımı takip edin. Orada bir tane gönderi paylaşacağım. Onun altındaki yorumların hepsini yapacağım. Yani Facebook'tan falan değil, sadece Instagram üzerinden yapacağım. O zaman video geçelim. En güzel yaptığın resmi karala. Tamam. Tamam. Ve işte seni karalayacağım. Ya tabii ki de karalamadım, baksana şuna. Bu arada yirmi dört Ekim'de benim doğum günüm, yani söylemesi ayıp, hani şey yaparsınız artık, doğum günü kutlu olsun falan dersiniz. Ama tabii annem bana önceden hediye almış. Şimdi hediye açacağım. Daha da şimdi verdi, bakalım nasıl bir hediyeymiş. De facto en rahat ve de mükemmel bir, ne bu? Abi çok iyidir kazak. Evet, benim beğeneceğim bir tarzda kazak almış. Şimdi bekle, ben bunu giyip geleceğim. Ve evet arkadaşlar, giydim, bence gayet güzel bir şey. Yani ben beğendim şahsen. Şimdi ikinci challenge'a geçelim. sıfır nokta beş litrelik suyu on saniyede iç demiş. Bence gayet zor bir challenge. O zaman challenge'a geçelim. Şimdi üstüme su falan döküyorum, şunu çıkartayım. Evet, şimdi su burada. Şu an saniyeyi basıp direktman içmem biraz sıkıntı olabilir. O yüzden ben böyle montajlarken on saniye koyacağım. Bakalım becerebilecek miyim yoksa beceremeyecek miyim? Onu montajlarken göreceğim. bir, iki, üç. Bitti. Bitirdim arkadaşlar. on saniye sürdü mü sürmedi mi bilmiyorum ama ben burada can çekiştim resmen. Güzel bir challenge'tı ya. Beğendim. Evet, geldik diğer challenge'ımıza. Bu challenge gerçekten güzel. Yani benim canımı açacak ama bence görsel bir şölen izleyeceksiniz ya. Değil mi? Yüzüne takabildiğin kadar mandal tak. Daha demin balkona gittim. Baktım mandal var mı diye. Annem hepsini çamaşır asmış. Yani sıfır mandal var. Şimdi birazdan bakacağım, eğer kurumuşsa mandalların hepsini toparlayacağım. Buraya dökeceğim. Ve evet arkadaşlar, geldim, bütün çamaşırları teker teker topladım ve bütün mandallar da burada. Ee, çok fazla mandal yok. İnşallah hepsi yüzüme yetecek. Bakalım yüzüme kaç tane mandal takacağım. Ee, bazı sert mandallar var gördüğünüz üzere. Bunlar çok fazla sıkıştırdığı için benim yüzümü acıtabilir ama artık yapacak bir şey yok. Bir de telefonun ön kamerasını açayım ki kendimi göreyim nasıl bir şey olduğumu. Şöyle bir, dört, yedi, sekiz, ooo bak acıttı.
dokuz. Hızlı hızlı yapayım ki acısı hemen geçsin. Fazla sürmesin. Heh, onuncuyu taktık, onuncuyu. Hatta şuraya on bir sığar. Ve tek kulağımda şu an on bir tane var. Diğer kulağa başlayalım. Aslında yüzüm dediği için yani yüzde... Aa! Şimdi adam yüzüne dedi, tamam mı? Yüzüne ne kadar fazla takabilirsin. Benim yüzüm burası değil mi? Yani burası sayılmıyor. Eğer kafa deseydi burası sayılırdı ama burası... <laughs> Ya. Evet, şimdi hepsini çıkartacağım. Böyle yüzüme takacağım tekrardan. Kulaklarım acıdı ya. Şimdi şöyle ağzımdan yukarı tarafa doğru başlayacağım. iki, dört, beş, altı, heh. yedi, on. Şu an on tane var ya, çok acı ya. on üç. Şimdi tekrar takacağım. <gasps> İşte on beş, yirmi bir, yirmi sekiz. Evet arkadaşlar otuz tane yaptı. Şu an yüzü efsane ağrıyor. Hemen çıkartacağım şimdi şimdi. Ah. Şey, dudak büyütme challenge oldu bu ya. Evet, yani yüzüm bayağı, şu ağız kısmı bayağı galiba kızardı. Şu an pek kendi ön kameramdan göremiyorum ama büyük ihtimalle, e, çok kızarık gözüküyordur. Evet arkadaşlar otuz tane, tamı tamına otuz tane, e, mandalı taktım böyle. Ve gerçekten, e, şu böyle kaş şeyleri falan acıdı bayağı ve dudak kısmı da şu yanlar falan. Zaten sadece bu kısımları takabildim böyle, e, yumuşak deri olduğu için. Yani çok bence sıkıntılı bir challenge'tı ve gerçekten çok zordu yani. Beni şu üç tane de zaten üç dört tane yaptık galiba, tam hatırlamıyorum ama en zorlayıcı bu oldu. Yani o, e, su içme falan hiç tabii ki de zor değildi ama bu gerçekten beni acıttı. Biraz arkadaşlar dinleneceğim, kendime falan geleceğim. Ondan sonra görüşürüz. Evet, geldim. Bir sonraki challenge'ımız dünyanın en kötü portresini çiz. Ama ben kötü çizemiyorum ki.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up.
Şimdi biraderim ne yapıyorsun biliyor musun? bir liraya güzel bir tane Faber-Castell kalem alıyorsun. Sonra kağıdı alıyorsun. Tam bir milyon üç yüz altmış beş bin dört yüz altmış sekiz defa çizik atıyorsun. Ve artık Ceyhun kadar güzel çizebilirsin. Neyse. Dünyanın en kötü portresi. Bir göz, bir, bir tane daha göz, bir kafa ve bir saç. Ve bitti. Arkadaşına hamileyim de. Şimdi Akın'ı arayacağım. Şöyle göstereyim.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
İyi sen?
Hayırdır, neredesin?
Evdeyim.
Evde ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyorsun, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Ya şey diyeceğim sana ya. Ee, dur. Ya neydi onun adı? Ee, ya müsaitsin değil mi şu an?
Evet.
Şey diyeceğim. Ben hamileyim.
Parantez içinde şu an şoktayım.
<laughs> Ben ciddi söylüyorum.
Ben de. Ne diyeceğim bilmiyorum. Ne zaman oldu?
Ben de bilmiyorum ki, daha yeni öğrendim şimdi.
Peki kimden bu?
Vallahi hiç bilmiyorum. Ortaya karışık artık.
Allah Allah.
E, ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani aslında şaşırmadım biliyorsun sen de.
<laughs> Niye şaşırmadın?
Senden, ben senden beklenir mi yani?
<laughs>
Ben diyorum ne zaman Ceyhun hamile kalacak da biz onunla bir şey konuşacağız, ne bileyim bir şey yapacağız.
Hakkın bu arada şey diyeceğim, videodasın, haberin olsun.
Şimdi konuşamadım. Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Lan! Yayın mı video mu? Ne yapacaksın oğlum?
Ya şey ya, birisi şimdi biz şey yapıyorduk ya. E, sana söylemedim ama şimdi SimceyYapamaz diye böyle bir tane challenge yaptık kanka. E, işte millet bana challenge söylüyor.
Ha görmüştüm lan onu.
Ne?
Ha görmüştüm abi de.
İşte birisi de e, arkadaşın hamileyim de demiş de. Seni seçtim. Pikachu.
Pikachu. <laughs> Aynen de.
<laughs> İyi tamam. E, videodakilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın dostlar.
Kendinize iyi bakın dostlar.
Bu, elhamdülillah bugün de trollendik.
İyi. <laughs> Evet arkadaşlar. Zaten inanmayacağını herkes bilir yani. Böyle bir trolledik yani. Bakalım diğer challenge'ımız neymiş? Yumurta ve limonatayı karıştır ve iç. Yumurta ve limonata. Büyük ihtimalle bizim evde limonata olmayacak ama limon suyu vardır. Ben de çiğ yumurtayla limon suyunu karıştıracağım. Bekleyin. Bilin bakalım ne oldu? Limon suyu dökmüş. Ama limon var. <laughs> Şöyle ilk önce bir limonumuzu şöyle bir sıkalım. Oh, sulu sulu. Of. Ah gözüm. Bence bu kadar yeter ya. Dur bekle biraz daha sıkayım. Neyse pek fazla sıkamadım ama artık olduğu kadar şöyle görüyorsunuzdur herhalde. Şöyle yapayım elim hatta. Tamam, şimdi geldi yumurtayı böyle buna koymaya. Şöyle. Ha, yarasın. Yumurta burada arkadaşlar. Limon suyu da burada. Şöyle göstereyim. Çiğ yumurta hatta. Ee, şöyle inşallah göre şöyle yapayım hatta. İnşallah arkadaşlar gözüküyordur. Şöyle çiğ yumurta. Ben bunu şimdi içeceğim. Hazır mısınız? <coughs> Güzelmiş tadı ya. Limonla karıştırdığınız zaman ayrı bir tat katıyor ve gerçekten çok güzel oldu şu an. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarıyla böyle challenge'lar yapmaya çalıştık. Bazı yerlerde güldük, bazılarında ise canımız yani can çekiştik. Hatta yüzümde hala kızarıklar var. Belki kamerada belli olmuyordur ama cidden yüzümde bazı yerleri şöyle şu, şu taraflar falan kızarık yani. Daha fazla böyle SimceyYapamaz e, videoları gelmesi isterseniz de videomuzu beğenmeyi ve kesinlikle yorum atmayı unutmayın. Bu arada yorumlara büyük ihtimalle yazacaksınız. SimceyYapamaz, şu challenge yap falan filan arkadaşlar. Burada YouTube'da yaptığınız yorumları almayacağım.
E, benim kendi kişisel Instagram hesabımda e, bir tane gönderi paylaşacağım. Hemen bu videoyu paylaştığım anda siz de arkadaşlar o gönderinin altına yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ya çünkü sadece mesela YouTube'dan, Facebook'tan falan çok karışık oluyor. Zaten kendi Instagram adresim de aşağıdaki linkte. Dediğim gibi bu videoyu paylaştığım anda orada da bir tane gönderi paylaşacağım. Yapmamı istediğiniz challenge'ları aşağıdaki yorum kısmına yazın diye. Siz de oraya yazacaksınız. Neyse arkadaşlar, ben çok fazla konuştum bu videoda. İnşallah videomuz hoşunuza gitmiştir diyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay. Ben bu yumurtanın tadını sevdim biliyor musunuz? Ben bir tane daha içeceğim, ondan sonra bitireceğim videoyu. Görüşürüz.